Edinilen bilgilere göre olay Şipali Mahallesi girişinde bulunan hayvan yetiştirme tesisinde meydana geldi. Hayvan tesisindeki etrafı tel örgüyle çekili açık alanda otlayan on büyükbaş hayvan arasından bir tanesi tel örgülerin üzerinden atlayarak dere yatağına yuvarlandı. Dere yatağına yuvarlanan büyükbaş hayvan bir anda Bedre Deresi'nin kenarındaki bataklığa girdi. Bataklık üzerinde çırpınan hayvan bir anda bataklığa saplandı. Bataklığa saplanan büyükbaşın sesini duyan hayvan yetiştirme tesisi sahibi Kenan Hakandal dereye doğru yaklaştığında bataklığa saplanan ineği gördü. İş yeri sahibi ve ailesi bataklığa saplanan hayvanı kurtarmak isterken boynuzunu kırdılar. Hayvanın zarar gördüğünü fark eden iş yeri sahibi durumu İnegöl Arama Kurtarma ekiplerine bildirdi.
Tamam mı? Eller bağlaşırsa olur o iş.
Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen İnegöl itfaiye ekipleri bataklığa saplanan hayvanın yanına inerek kurtarmak için çalışmaya başladılar.
Kafayı elleme. Bu çekmişler, boynuzu kırmışlar.
Ha, bu işte
Hayvan öyle.
İtfaiye ekipleri hareketsiz bekleyen hayvanın vücuduna halatları bağladılar. Güvenli bir şekilde bağlanan hayvan itfaiye aracındaki çekici sayesinde saplandığı yerden kurtarıldı.
Gel yavrum. Gel. Gel yavrum.
Yoğun uğraşlar sonucunda kurtarılan inek sahibine teslim edildi.
Tamam mı? Al şunu dinlendir.
Hayvanının sağlıklı bir şekilde kurtarıldığını gören işyeri sahibi Kenan Hakandal itfaiye ekiplerine teşekkür etti.
Bir yere bağlı asmamız lazım.